Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad şekilde bu sefer Georgopol'dan oyunumuza başlamış bulunmaktayız. Şurada bir AKM var. Bu arada havada gelen bir iki takım gördüm. Yani burada onun haricinde çok fazla kişi gelmedi maalesef şansıma. O adamlar birbirine sıkmaya başladı bile. Bir dakika, bu baygın. Ama onu kaldıracaklar. Sen gel. Aa, mermi. Hayır, şarjör. Kaçma kaçma kaçma. Tam bu da bayıldı. Aslında yakından oynasam şu an mermi yok ya. 11 mermiyle kaldık. Aa, diğeri orada. Bekle bekle. Şu M4'ü almam lazım. Gördüm seni. Uuu, takımı burada demek ki. Lan bir bayamadım seni ya. Adam iyi kaçıyor ha. Ha, diğerleri de burada. Gel bakayım. Oha, adam ışınlandı. Gel. Oğlum bayamadım. Bayıldı bu. Diğeri son bir. Sen de gel. Nerede bu? Şu üstten. Baydım bunu. Hadi bakayım. 2 kill ne alaka? Bunların sonuncuları değil miydi abi? Dur bir dakika. Şu M762'yi alacağım AK yerine de. Abi nasıl bir takıma denk geldik? Bunlar bitmiyor. Kit falan da yok. Kaldırmış bak arkadaşını ya. Ta oradan gelmiş. Kili geldi de. Bunda painkiller var. Bari sargı bezi olsaydı. Bak bak burada. Oğlum hadi geleceksen. Geleceksen gel be. Kitim hala yok. Bunu aldım kafadan. Birisi daha var. Bak kaldırmışlar onu. Abicim can yok. Geliyorlar, gümbür gümbür geliyorlar şu an. Bunu da baydım. Hadi gel. Abi orada. Ayağı gözüküyordu, gördüm. Sen de bayıl. Hadi bakayım. Uf. Zorlu fight'tı. Canım da azdı. Bu yüzden çok zorlandım şu an. Şimdi o kadar fight yaptık. Sıra loot'ta. Şöyle lazeri de alacağım. Yani şimdilik bir tutamamız olsaydı keşke. Bir tutamak eksik. Onun harici güzel lootumuz. İşaret fişeği atmışlar bu arada. Ama bayağı uzakta ya. O shooting range tarafına kadar doğru gidiyor. İnşallah bu arada yani tank falan gelmez. O kadar gideceğim fişeğe, bayağı uzakta. İnşallah tank çağırmamışlardır. Çünkü yani alan dışı gibi gözüküyor. Uuu lan bunlar kaç kişi? Bir dakika. Abi tepeyi almam lazım. Burada birkaç kişi gördüm çünkü. Tam burası iyidir. Bak bak. Uuu adamlar. Sen de bayıl. Diğeri. Hadi bakayım, 3 baygın. Gel gel. Gel kardeşim. Bunları da var ya rastgele rastladım. Hiç beklemezdim.
Tamam, diğeri şuraya mı saklandı? Diğeri bir tane daha baygın vardı ama neyse. Onun kili gelir, sonuncuları nerede acaba? Bu baygınlar öldü. Aa, bir dakika. Ha, sen de mi botsun? Sonuncuları yok ya adamın şu an harbiden kayıp sonuncuları. Tamam, birinin de kili geldi. Bak baygın o taraftaymış galiba. Neyse şimdi işaret fişeğine gidecektik falan, hepsi hayal oldu cidden. Şöyle bir Pochinki'ye doğru gideceğim çünkü hiçbir yerden şu an ses gelmiyor. Alan da dediğim gibi büyük. Yo, burası temiz. Aa bak ses geldi. Tamam. Sesi aldım. Birisi denedi oradan. Yakın oynayacağım ona. Buradan bir yerden denedi de. Evet, ayak sesi geliyor. Gördüm. Bak orada bir bomba denesem. O da bomba çekti. Tut şunu. Çok yanlış attım ama. Oha, alakasız gitti bu arada. Oğlum öl. Uy. Bir an korktum ya, adam ölümsüz. Daha doğrusu adama yani mermi tutturamadım. Tek başınaymış bu da. Fark ettiyseniz böyle çok adam görmüyorum ama harbiden zorlayıcı bir maç oluyor şu an. Bakalım devamında öyle olacak mı? Drop'a gideceğim. İleriye drop attı. Yalnız bayağı geç kalmışım ya. Drop'a atalı olmuş bayağı bir. Dumanından anladım. Groza'yı alırız. Güzel oldu Groza. Yani M762'nin yerine. Oo, buggy. Bir dakika, buggy geliyor. Abi mouse bug'ı oldu. Tam bu öldü. Kaçma kaçma kaçma. Abi bir dakika, birini kaçırdık. Orada durdu galiba. Şu baygını alalım. Ben bunu kovalasam yetişirim ha. Var ya orada mouse bug'ı oldu ya. Direkt sattı adamını. Oo. Arkadan geliyor. Bekle, üstü alırsam bittin. Gel şimdi bak, yine mouse bug oldu. Kaçma be kanka. Adam yine kaçıyordu ha. Dur bari reload atalım şurada. Yalnız fark ettiyseniz bunlar iki kişi değil. Takımın devamı var da. Nerede acaba? Uuu, adam burada. Hayda baksanıza. Bekle bekle, ben buna yakın oynarsam. Üst katta değil mi bu? Geldim bakalım tek başıma. Nerede bu? Abi atladı atladı. Neredesin? Buradan mı geleceksin? 7. Hadi bakayım, tek başınaymış. Kimse kimseyi vurmuyor ya. Çok değişik maç şu an. Aa gördüm. Adamı gördüm. Bekle. Hadi. Canı çok az biliyor musun? Bak gözüküyor yine. Göster kafanı bak, 7 headshot. Adam tek başına olamaz bence. Bu kadar yani özgüvenli göstermesi mantıklı değil tek başınaysa. Evet, yeni alanı da verdi. Direkt açığa verdi bu arada. Uuu, bana denedi adam. Bak bak nerede? Abi bunlar full saklanıyor ha. En iyisi ben şuradan arabayı alayım, alana gideyim. İyi bir pozisyon alalım, en son kapışırız. Yani bunların yaptığı şu an vakit kaybı bu arada. Oyun alanına nasıl gelecekler bilmiyorum. Gördüm.
Bak buggy ile geliyorlar. Bu tarafa gelirler mi acaba? Ha, buraya drop atmış o yüzden. Aldım birini. Lan arkadaşım baygın, sen de kaçıyorsun be. Bunlar var ya full satıcı. Dur bakalım diğeri nerede? Aşağı taraf oynadı. Ben arabayı çok geride bırakmışım. Aa, geliyor. Sen bir düş kanka. Arkadaşı nerede bunun? Beklese miydim acaba? Aa, gördüm. Abi sesimi de aldılar. Hadi bakayım, bu da baygın. Devamı var ya. Kaldıracak bunu. Ama alan dışı orası. Nasıl olacak? Ben en iyisi alanı oynayayım. Ya yapabildiğimi yaptım o tarafa. Bekle, gördüm. Gel kanka. Abi alana düştü adam. Yapma bunu. Kilim gidecek. Bak bak arkadaşını. Oğlum arkadaşını kaldırıyorsun. Şu an bir tane kilim gitti, görüyor musun be? Ve şu an birebir kalmış durumdayız bak. Gördüm. Adam o tarafta. Açıktan mı gelecek bana? Aa, gördüm. Kanka. Hadi görüşürüz. Yes be, 22 kill aldım arkadaşlar. Evet, öncelikle şunu söyleyeyim. Maç harbiden zorlayıcıydı yani, böyle tek tek geldiklerine bakmayın. Harbiden iyi oyuncular vardı. Toplam 22 kill ve 3284'lük bir hasar. Yani 22 kill'e 3284'lük hasar ne demek ya? Bayağı bir hasar verdim aslında. Orada birisi alanı öldü biliyorsunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Videoya da like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.